Evet değerli arkadaşlar, merhaba. Bugün OP77 simatic bir panel, CPU 317 s7300 PLC'miz, ABB ACS355 bir asenkron motor sürücümüz ve motorumuz var. Burada şimdi şu kontrol işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Asenkron motorumuzu ileri yönde, geri yönde ve sabit hızlarla kontrol ediyoruz. İstersek de ABB sürücümüze bağlı potansiyometre ile kontrol edebiliriz. Evet, ben şu an ileri yöne basıyorum. Motorumuz saat yönünde dönüyor şu an. Potansiyometreden aldığı veriyle dönüyor. Stop'a basıyorum. Duruyor. F3'e basıyorum. Geri yönde motorumuz dönüyor. Yine aynı şekilde stop'a bastığımızda motoru durduruyoruz. Örneğin ileri yöne bastığımızda ben potansiyometreden gelen değer ile değil de sabit frekanslı hız kontrolü gerçekleştireceksem burada K1'e basıyoruz. Düşük frekansta yol alıyor. Her ikisini de aktif yaptığımızda orta hızda, K1'i pasif duruma getirdiğimizde birazcık daha hızlı konumda motorumuz dönüyor. Bu şekilde bir uygulama gerçekleştirdik. Örneğin şu an potansiyometreden hız kontrolü yaparak motorumuzu kontrol edebiliriz. Stop'a bastığımızda da yine motorumuzu durduruyoruz arkadaşlar. Uygulamamız bu şekilde. Tia Portal ile yazılımını yaptık. WinCC programıyla panelimizi programladık ve ABB sürücümüzle de asenkron motoru kontrolünü gerçekleştirmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.